Rüyada Kabe'yi görmek diğer rüyalarda görüldüğü gibi çeşitli manaları bulunuyor. Rüyada Kabe görmek bazen namaza işaret sayılır. Çünkü namaz kılanların kıblesidir. Bazen de Kabe cennete çağrışım yapar. Çünkü Allah'ın evidir. Ayrıca Kabe mevsim, cemaat ve yüksek makamlar anlamına da gelmektedir. Rüyada Kabe'yi görmek şerlerden sakınmaya, hayırlı amellere, evlenmeye, emniyet ve güvene işaret eder. Bir kimse rüyada Kabe'yi görse, rüya sahibinin hayırlı bir iş yapacağına işaret sayılır. Ya da o kişinin işlemeyi arzuladığı kötü bir işten sakınılacağına yorumlanır. Rüyada Kabe'ye girdiğini görmek ise rüyayı görenin yüksek bir zat tarafından karşılanacağına hükmedilir. Kabe şerlerden sakınmaya, hayırlı amellere, evlenmeye, emniyet ve güvene, hacca gitmeye, Kur'an ve sünnete, kendisine uyularak hidayette bulunan salih ebeveyne, gerçek alim evliya ve mürşide yahut cennete, rüyada Kabe'de namaz kılmak, yönetimden iyilik görmeye, düşmanın şerrinden emin olmaya, Kabe'ye bakmak esenlik ve huzura işarettir. Rüyada Kabe'yi görmek, hacca gitmeye, Kur'an ve sünnete kendilerine uyularak hidayet üzere olunan salih ebeveyne işaret eder.